Elmayı top, top yapalım. Kızlara
Sus Nevzat, annem anlayacak, sus.
Ne yapayım ya, ne yapayım?
atalım.
Nevzat, sen niye ağlıyorsun Allah aşkına? Ne yapayım, ben böyle hüzünlü şarkılar duyunca hep ağlarım. Ay saçma ama Nevzat, bu şarkılar hüzünlü mü yani şimdi sence? Ama ben hüzünlüyüm de ondan ağlıyorum herhalde.
Ne oldu anlat bakayım ha? Ne oldu?
Bak bir şey. Annemler sakın duymasın ama Fehmi eniştem ablamı boşayacakmış.
Mandala yuva.
Ne?
Ay, sus Müjgan.
Ay canım ne bağırıp duruyorsunuz yahu? Aa.
Çocuklar yavaş olun canım. Ay, sizin yüzünüzden bütün hastaneye rezil olacağız vallahi.
Yavrusunu da sinek kapmış.
Nermin yavrum hadi değiştir çocuk, değiştir.
Ne olur. Tiridine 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 bandım.
Değiştir yavrum.
Ama Ferhunde Hanımcığım siz de fazla oldunuz artık, değiştir değiştir. Neyin nesini değiştiriyormuşum? Aa, sıkıldım yeter. Dondum vallahi, adam Manisa Tarzan'ı nasıl çevirdi ayol öyle. Aa.
Ferhunde.
Ha canım.
Ferhunde hadi gidelim artık. Bak Nermin de yoruldu. Hadi gidelim hadi.
Dur canım dur, şu şarkıyı da söylesin de ondan sonra gidelim. Nermin şeyi söyle yavrum. Açık bırak pencereyi, örtme perdeyi bu gece. Onu.
Hadi dağılın artık. Şşt, şşt. Ha dağılın. Ay yoruldum artık bak. Aa sesim gitti, ben gidiyorum artık. Geri kafileme ses kalmadı. Hadi güle güle.
Hadi ben arabayı almaya gidiyorum. Siz de arkamdan gelin hadi bakalım.
İyi hadi.
Sen yürü yürü Behzat yürü.
Kapat.
Suzi aklıma bir şey geldi, yürü.
Ha.
Ay gelin bakalım.
Ferhunde nereye koşturuyorsun böyle?
Canım şu kapıda bak, kapı bile açıldı gördün mü? Şu kapıda duran adam var ya, ona birkaç kuruş bahşiş verin de şu pırasayı Nermin'ime çıkarsın gel.
Evet. Saçmalama Allah aşkına, ayıp yahu.
Canım hiç de saçma değil. Aa, anladım tabii anladım, parası senden çıkacak diye korkuyorsun değil mi? Gelme gelme, ben kendi işimi kendim yaparım.
İyi hadi git hallet o zaman.
Suzi.
Suzi, Ferhunde teyze sakın duymasın ama Fehmi abi Nermin abladan boşanacakmış.
Müjgan.
Ne yapayım?
Ne?
Aman Müjgan, aman annem duymamıştır değil mi?
Aman aman Müjgan.
Ne olur annem duymamıştır değil mi çocuklar?
Ne?
Vallahi duymamış.
Suzi, Suzi bak ne diyeceğim. Bak evladım içeri gitmiştim ama bozuk param yokmuş.
Anne, anne sen içeri gitmemiş miydin anneciğim?
Suzi bana 5-10 lira bozuk para ver de şu
Aa.
Anneciğim ben vereyim.
kapıcıya vereyim, bunu götürsün.
Bana bak Ferhunde, bırak şimdi kapıcıyı, biliyor musun Fehmi?
Suzi, Suzi sakın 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 ne olur Suzi.
Fehmi Nermin'den boşanıyormuş.
Sen bırak şimdi boşanmayı
Anne ne yapıyorsun
Ya
da para.
Suzi?
boşanıyormuş ayol.
Ne?
Aa.
Anne, anne, anne yok anneciğim.
Ay! Ay pırasa. Ay pırasa gitti.
Aa, gitti anne.
Ay fena oluyorum.
Ya doktor çağırsanıza.
Ay anne ne olur ya.
Ay Göksel'i istemem.
Dur.